Merhabalar. Galatasaray Süper Lig'in on altıncı haftasında dün akşam saat on sekizde Sivasspor'la deplasmanda karşı karşıya gelirken sarı kırmızılı ekipte Fernando Muslera şoku yaşandı. Galatasaraylı Fernando Muslera, Luyindama ile ceza sahasında çarpıştı ve sakatlandı. Uruguaylı yıldız oyundan çıkarken yerini İsmail Çipe'ye bıraktı. Sarı kırmızıların tecrübeli file bekçisi Luyindama ile çarpışması nedeniyle dizinden sakatlandı. sekseninci dakikada yaşanan bu sakatlık sonrası Muslera yerini yedek kaleci İsmail Çipe'ye bıraktı. Maçın sekseninci dakikasında Luyindama ile çarpışan Muslera yerde kaldı ve pozisyonun devamında Faysal Fajr boş ağlara topu gönderdi ve Sivasspor'a galibiyete getiren golü attı. Gol öncesi Luyindama ile çarpışan Muslera sakatlanarak yerde kalmıştı. Seken topu alan Yatabare boştaki arkadaşı Faysal Fajr'ı gördü ve Fajr boş ağlara topu göndererek takımını bir sıfır öne geçirdi. Gol anında Luyindama ile çarpışan Muslera ise sakatlandıktan sonra sedye ile kenara gelmek zorunda kaldı. Muslera yerini İsmail Çipe'ye bırakırken Uruguaylı kalecinin gözyaşlarını tutamadığı gözlemlendi. Fatih Terim'in cezası nedeniyle sağ kenarında bulunan Galatasaray'ın yardımcı antrenörü Selçuk İnan ise maç sonunda Fernando Muslera'nın sağlık durumu hakkında konuştu. Selçuk İnan, görüşme şansımız oldu ama durumunu henüz net olarak bilmiyoruz. Kontrollerinden sonra bilgi sahibi olacağız. Ciddi gibi gözüküyor. İnşallah ciddi bir şey yoktur ama üzgünüz dedi.
Az önce Muslera ile konuştuk. Durumu biraz ciddi gözüküyor. Nando sakatlandığı için de çok üzgünüz. O pozisyona gelecek olursak maçtan sonra belki de bir yetkilinin bizi aydınlatmasını isterim ben bu konuda. Çünkü sporcu sağlığı çok önemli diyorlar. Maçın içinde de bunu yaşadık. Bir tane çok önemli bir pozisyona girecekken hakem oyunu durdurdu ve sporcu sağlığı bizim için daha önemli dedi. Çok doğru söyledi bence. Ama Muslera'nın pozisyonunda da sporcu sağlığı önemliydi. Belki onu hatırlatmak lazım hakeme. Genelde zaten son haftalarda hakemlerin takdir hakları hep aleyhimize oluyor. Aslında durdurması gerekiyordu çünkü kaleciydi yerdeki. Galatasaray'ın olduğu her yerde aslında umut vardır. E, matematiksel olarak bitmedikçe biz e, bunu kovalaya, kovalamaya devam edeceğiz. Gerçekçi olmak gerekirse hiç de kolay değil. Ama e, sonuna kadar bunu kovalayacağız ve devam edeceğiz. Transfer ihtiyacı da olabilir. E, bu teknik ekibin, e, yöneticilerimizin beraber alacağı bir karar. Elbet oyuncularımız da gelişecek, değişimler de olacaktır. Bununla ilgili çalışmalarımız var ama.
Alınan ilk bilgilere göre ise çapraz bağlarında zedelenme şüphesi olan Fernando Muslera'nın M R'ı çekilecek. Sarı kırmızılı ekipte sağlık ekibinin resmi açıklama yapması beklenirken kesin teşhis M R'dan sonra belli olacak. Dizinde ödem alan tecrübeli kalecinin M R'ının yarın çekilmesi bekleniyor. Eğer ödem dağılmazsa yarın değil sonraki günlerde M R çekilecek. Tecrübeli file bekçisinin son durumunun çekilecek olan M R'dan sonra netleşeceği aktarılırken Fernando Muslera ile ilgili şok eden bir iddia ortaya atıldı. Uruguaylı eldivenin en az dört hafta sahalardan uzak kalacağı vurgulandı. Hatırlayacağınız üzere iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonunun ikinci yarısında oynanan Çaykur Rizespor maçında ayağı kırılan Fernando Muslera bu kez de dizinden bir ağır bir sakatlık geçirdi. Fernando Muslera ile ilgili henüz resmi bir açıklama yapılmış durumda değil. Tecrübeli file bekçisi maçın ardından sarı kırmızılı kafileyle birlikte İstanbul'a hareket etmek için havaalanına geldi. Uruguaylı eldivenin bastonlardan destek alarak yürümesi ise dikkat çekti.
Gelelim galip taraf Sivasspor'a. Sivasspor Süper Lig'in on altıncı haftasında Galatasaray'ı çok konuşulan bir golle bir sıfır devirmeyi başardı. Yiğidolar maçın ardından tartışmalı bir galibiyet paylaşımında bulununca tepkiler arttı ve tepkilerin ardından gönderiyi silen kırmızı beyazlar gol öncesinde sakatlanan Fernando Muslera için de geçmiş olsun mesajı yayımladı. Yiğidolar maçın ardından yaptığı ilk galibiyet paylaşımında gol öncesinde Christian Luyindama ile çarpışan ve yerde kalan Muslera'ya arkada gol sevincini bana göre abartılı bir şekilde yaşayan Facır'a yer vererek yapmıştı. Bu paylaşım tepki çekince kırmızı beyazlılar kısa süre içerisinde gönderiyi kaldırdı. Yaşananların ardından Sivasspor'dan bir de sahayı S D ile terk eden Muslera için geçmiş olsun mesajı geldi. Yiğidolar yaptığı paylaşımda Demir Grup Sivasspor'umuz ile Galatasaray arasında oynanan mücadelenin sekseninci dakikasında takım arkadaşı Luyindama ile çarpışarak sakatlanan Türk futbolunun sevilen ismi Fernando Muslera'ya geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor. Bir an önce sağlığına kavuşmasını diliyoruz. Maçın ardından kulüp resmi hesabımızdan paylaşılan fotoğrafta futbolcularımızın gol sevincine odaklanmış. Bu esnada Galatasaray file bekçisi Fernando Muslera yerde görülmektedir. Hiçbir art niyet taşımayan, sadece takımımızın gol sevincini yansıtılmaya çalıştığı fotoğraf kısa zamanda hesaplarımızdan kaldırılmıştır denildi. Ligde üst üste beşinci puan kaybını yaşayan Galatasaray, gelecek hafta sahasında yeni tek direktörü Emre Belözoğlu ile dolu düzgün ilerleyen Medipol Başakşehir ile karşılaşacak. Sarı Kırmızılar on altıncı hafta yirmi üç puanla lider Trabzonspor'un tam on altı puan gerisinde kapattı ve Trabzonspor'un da Antalyaspor'a mağlup olduğu haftada ayağına gelen fırsatı değerlendiremedi. Galibiyet serisini üç maça çıkaran Sivasspor ise puanını yirmi iki yaptı. Sivasspor gelecek hafta ise Kasımpaşa'ya konuk olacak. Öte yandan ise müsabakanın son anlarında Galatasaray Tek Direktörü Fatih Terim'in müsabakayı takip ettiği locada bulunanlarla yan locada yer alan taraftarlar arasında gerilim yaşandı. Büyük gerilim sırasında arbede yaşandığı gözlemlendi. Stadyumda görevli spor polisleri gerilim noktasına gelerek olayları sona erdirdi. Dileriz ki Fernando Muslera en kısa sürede yeşil sahalara geri döner ve Avrupa yolunda hem takımım Galatasaray'ı hem de ülkemizi yalnız bırakmaz. Spor dünyasında yaşanan gelişmeler için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın, hoşça kalın.